Karpuzlulu Nihat Akpınar üretmenin önemine vurgu yaptı. İmkanı olan herkesin üretmesi gerektiğini söyleyen patates üreticisi Akpınar, fiyat artışının da üretim olmamasından kaynaklandığını belirtti.
Ekmeği de bıraktılar. Hazır yiyecekler. Onun için yükseliyor fiyatlar.
Karpuzlu Gölcük Mahallesi'nde patates üretimi yapan Nihat Akpınar şunları söyledi.
40 yıldır bu işi yapıyorum. Ekimine, satımına, ticaretini yapıyorum yani.
Peki patates üretmek, yani dikmek zahmetli bir iş mi?
Tabii ki bunun tohumu biliyorsun. Anaç tohum ekmek gerekiyor. Genç tohum. Yani genç dediğimiz zaman bizim bu üreticiler anlamıyor. Kompir kompirdir diyor. Bunun hakkında ben videolarda çok bilgi verdim takipçilerime. Yani dedim ki buradan iki insan dağa çıktığı zaman hayvan aramaya, bir 60 yaşında birisi, birisi 20 yaşında ıslanıyorlar. Eve gelince 60 yaşındaki yatağa yatıyor. 20 yaşındaki genç ayakta atlatıyor bu nezle gribi. Patates de yani canlı olarak hiçbir zaman genç tohum hasta olmuyor, yani dayanıklı iklimlere.
Dikkat edilmesi gereken bir başka hususun tohum cinsi olduğunu belirten Akpınar şu ifadeleri kullandı.
Herkese genç tohum ekmesini istiyorum. Buyurun, görüyorsunuz zaten burada. Patatesler, bunun cinsini sormak isterseniz Marabel oluyor. Yani piyasanın en iyi patates oluyor. Lezzet olarak, desen olarak da çok lezzetli. Herkese tavsiye ederim.
Üreten herkes para kazanıyor. Para kazanmıyorum diyenlere de inanmıyorum diyen Nihat Akpınar sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Bir de şu meselesi var. Mesela Türkiye'mizde şu anda Mayıs ayının en çok fiyat olarak fiyat artan ürünlerden bir tanesi patates oluyor.
Fiyatı artan ürün.
Bunun sebebi ben bu işe içinde olduğum için bizim halkımız, çiftçimiz, köylümüz, şehir yerindeki arkadaşlar için geçerli değil. Hiç kimse patates ekmiyor, soğan ekmiyor. Çalışmıyor.
Karpuzlu'da eken tek siz misiniz şu anda?
Evet, bir tek eken benim ticaret olarak. Fakat millet yani 3-5 kilo ekmeği de bıraktılar. Hazır yiyecekler. Onun için yükseliyor fiyatlar. Az olduğu için. Biliyorsun zirai meyveler az olduğu zaman fiyat artar. Bol olduğu zaman düşer. Halk pazarda, sosyal medyalarda baktığımız zaman hep üretici kazanmıyor diyorlar. Ben buna inanmıyorum, düşünmüyorum. Çünkü bugün toprak altı şu gördüğünüz patatesler 10 lira. 10 lira kilosu. Üretici, tüketiciye 20 lira 15 lira mal oluyor. Zaten biliyorsun amele çalışıyor, makineler çalışıyor. 10 bin lira dönümünden ne kadar alıyor diye sorarsanız 5 ton. Artık ne yapıyor? Dönümünde 1000 metrekare olarak konuşuyorum. Siz daha iyi bilirsiniz bu hesap çıkarmasına, 50 bin lira yapıyor.
Evet.